Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bazen Kur'an'da olmayan şeyleri de bildiriyor bize. Değil mi? Mesela işte balık ve çekirgenin ölüsünün bile helal olduğunu Efendimiz buyuruyor bize. İpekle altının haram olduğunu Efendimiz bildiriyor bize. İşte sadakayı fıtrı Efendimiz bildiriyor bize. Kafir olan bir kimsenin Müslüman akrabasına varis olamayacağını Efendimiz bildiriyor bize. Ondan sonra bir adam, bir adam diyelim ki babasını öldürse onun mirasından mahrum kalacağını Efendimiz bildiriyor bize. Ondan sonra bir adam diyelim ki bir kadınla evli. Bir kadınla evli. O kadının teyzesiyle de evlenebilir mi aynı anda? Dörde kadar izin var ya. Adam karısının teyzesini de ikisini aynı nikahta toplayabilir mi? Veya bir kadınla halasını aynı nikahta toplayabilir mi? Efendimiz bildiriyor bunun caiz olmadığını. Değil mi? Bak Kur'an'da yok ama Efendimizin bildirmesiyle ne yapıyoruz bunları biz? Öğrenmiş oluyoruz. O zaman akıllı bir adam ben sünneti tanımam, Kur'an bana yeter diyemez. Akıllı adam sünneti kenara bırakamaz. Bırakırsan din diye bir şey kalmaz. Ha, din diye bir şey kalmaz. Kalıyor. Nasıl kalıyor? İşte bu izahları kendisi yapmaya başlıyor bu sefer. Bana göre Adem'in babası var diyor. <laughs> Aleyhisselam. Adam diyor ki Kur'an'a göre evrim var diyor. Kur'an evrimin önünde değil diyor. Yani ne demek evrim? Maymundan gelmiş işte ya. Hani çocuğun bir tanesi almış ders kitabını, ders yaparken bakıyor ki evrim konusu bizim çocukluğumuzda vardı ya, maymundan gelmiş böyle adam gösteriyorlardı. Şeması vardı işte taş devri bilmem ne devri. Değil mi? Çok geriye gitmeye gerek yok. Bunları bize okulda anlatıyorlardı. O çocuk da almış kitabını, Allah Allah evrim maymundan gelmiş insan yazıyor. Çocuk şaşırdı, babasına dedi ki baba dedi ya bu kitapta maymundan gelmişiz diye yazıyor. Babası da ateist adamın tekiymiş. Dedi ki doğru evladım dedi, maymundan geldik. Çocuğun kafasına yatmadı tabii, içine sinmedi. Gitti mutfaktaki annesine. Anne dedi, ya dedi kitapta böyle yazıyor. Babama sordum, babam da evet dedi, maymundan geldik dedi. Oğlum dedi o babanın tarafı. Ya bir insan maymundan geldiğini nasıl düşünebilir ya? Değil mi? Onların tarafı maymundan gelmiştir, doğru. Ama biz Adem Aleyhisselam'ın sülbünden geldik. Adem Aleyhisselam da topraktan yaratıldı. Değil mi? Bu kadar düşüklük olur mu? Bugün bu evrim meselesini hemen hemen hepsi dillendiriyor artık.